E, şurada kalmıştık. Bir kanser hastasının ben kemoterapi yaptırmak istemiyorum deme hakkı, bu bireysel karardır. Çok cesur bir karardır. Ben bu karar veremem. Ama bu karar veren saygı duyarım. Çantasını alıp köyüne gider. Ama ben aşı olmak istemiyorum deme hakkı yok kimsenin. Herkes aşı olmak zorunda. Değil İstanbul, değil Türkiye, bütün dünyanın yüzde yetmiş seksen oranında aşı olmazsa önümüzdeki dört beş yıl korona pandemisiyle beraberiz. Ve herkes şunu soruyor. Aşı olayım mı? Bu sene de aşı olacağız. Seneye de aşı olacağız. Ondan sonra önümüzdeki on yıl her yıl aşı olacağız. Çünkü virüs her yıl mutasyona uğrayacak, değişecek. Grip aşıları gibi biz her yıl korona aşısı olacağız. Ha, olmayanlar ne olacak? Olmayanlar, hani köpeklere aşınız var mı diye soruluyordu. Şimdi artık insanlara sorulacak aşınız var mı? Uçağa binemeyecekler, pasaport alamayacaklar, toptaşta giremeyecekler. Ben bir e, kanalda bu konuda beyanat yaptım diye linç ettiler beni. otuz iki bin tweet geldi. Nasıl böyle söylersin diye. Ama bekleyip görecekler. Şu anda aşı olmayanlar İngiltere'ye giremiyorlar. Hatta BioNTech aşısı olmasını talep ediyor İngiltere. Ulusal seyahat yapamayacaklar. İstanbul'da Toptaş'ta dahi binemeyecekler. H E S kodları gibi kodlar olacak. Aşı olmayanlara yaşama şansı verilmeyecek.